Biz bugün burada kadınlara ölümü, tacizi, tecavüzü reva görenlerin karşısında kadın mücadelesini, kadın özgürlük mücadelesini Jin Jiyan sloganlarıyla dünyanın dört bir yanına yayan Kürt kadınları adına konuşuyoruz. Bu ülkede evinde kadın katledilen AKP milletvekiliyle ilgili bu kadar hızlı seri davranmayan meclis, bu kadar hızlı seri davranmayan yargı kendisine verilen talimatı aldı ve bir süreç yürütmeye başladı. Bu ülkede kadın ve çocuğa karşı suç işleyenler, her gün savaş propagandası yapanlar, her gün nefret kusanlarla ilgili adım atmayan yargı hemen talimatı aldı ve gereğini yerine getirmek için hakkında vekilimizle ilgili fezleke başlatıldı. Tarih bir kez daha tekçilerin yenilgisini görecek, buna şahitlik edecek. Tarih bir kez daha Kürtlerin, kadınların verdiği mücadelenin başarıyla sonuçlanmasına şahitlik edecek. Verdiğiniz ne mahkeme kararları ne parlamentoda alınan bu kararlar Kürt halkının, Amed halkının, Türkiye halklarının nezdinde hükmü yoktur. Bizler açısından hükmü yoktur. Semra Güzel Amed halkının milletvekilidir. Kaybetmeye mahkum bir iktidar var. Çabası ne olursa olsun, hangi zor aygıtını devreye koyarsa koysun, kaybedecek bu iktidar. Ve bu iktidara güvenip karar alan hakimler, savcılar, yetkililer de kaybedecek onlarla beraber. Önce bu siyaseti yenilgiye uğratacağız. Sonra cezaevlerini, kapılarını açıp bu ülkede demokratik, eşit, özgür yaşamı biz kuracağız. Kimse umutsuzluğa kapılmasın, kimsenin morali bozulmasın. Bugün bize hesap sormaya çalışanlar en büyük hesabı bu halkın karşısında verecek.